İyi geceler kıymetli insanlar. Tarihimiz yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört Pazar, saat şu anda üç kırk bir. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda on sekiz Şubat Pazar on üç otuz Alanyaspor üç, Adana Demirspor üç, on sekiz Şubat Pazar on altı Siltaş Yapı Pendikspor Futbol sıfır, Trabzonspor iki, on sekiz Şubat Pazar on altı Gaziantep Futbol Kulübü bir, Samsunspor bir, on sekiz Şubat Pazar on dokuz Ankaragücü sıfır, Galatasaray üç, on dokuz Şubat Pazartesi yirmi Başakşehir Futbol Kulübü iki, Kayserispor üç, on dokuz Şubat Pazartesi yirmi Beşiktaş iki, Konyaspor sıfır, yirmi üç Şubat Cuma yirmi Samsunspor üç, Çaykur Rizespor sıfır, yirmi dört Şubat Cumartesi on üç otuz Kayserispor üç, Ankaragücü iki, yirmi dört Şubat Cumartesi on altı Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Başakşehir Futbol Kulübü iki. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, yirmi dört Şubat Cumartesi on dokuz Konyaspor, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi dört Şubat Cumartesi on dokuz Fenerbahçe, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Şubat Pazar on üç otuz Sivasspor, Siltaş Yapı Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Şubat Pazar on altı Trabzonspor, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Şubat Pazar on altı Fatih Karagümrük, Alanyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fatih Karagümrük takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Şubat Pazar on dokuz İstanbulspor, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi altı Şubat Pazartesi yirmi Galatasaray, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. bir Mart Cuma yirmi Kasımpaşa, Sivasspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kasımpaşa takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Mart Cumartesi on üç otuz Ankaragücü, İstanbulspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.